Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir kür tarifiyle geldim. Ee, sardunyalarımın bir de son halini sizlerle göstereceğim. Ee, biliyorsunuz bunları buraya aldım, böyle dinlenme aşamasındaydılar dedim. Şimdiki hallerini size göstereyim. Gerçekten e, bu güzelliğe inanamayacaksınız. Birkaç, yani birkaç gün öncesine kadar hiçbirinde tomurcuk yoktu. Yani vardı da çok az vardı diyelim. Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar. Böyle tomurcuklu tomurcuklu, bakın şurada çok sevdiğim sardunyamda da var yine. Şuradan geliyor, şuradan geliyor. Şu, şunlar da yok. Şu üç tanesinde tomurcuk göremedim. Onları da inşallah şey yapacağım. Şu tarafa doğru gelelim. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Bakın şuradan tomurcuğumuz geliyor. Arka taraflara hemen bakıyorum. Arka taraflarda da yine aynı şekilde şu tomurcuklar geliyor. Bakın şu bir dalda üç tane tomurcuğum var. Sardunyalarım coşmaya başladı. Şunun güzelliğini görün. bir, iki, şurada bir tane daha var. üç. Bakın bakın şuna. Gül sardunya arkadaşlar. Gül sardunyam bu benim. Bakın şöyle göstereyim. Tomurcukları güle benziyor. Neyse şöyle gelelim yine. Bakın şurada yine bunlar coşmaya başladılar. Sakız sardunyam da öyle. Şu tarafa gelelim. Şurada ceylan gözüm var. Ceylan gözüm normalde dinlenmeye çekmişti kendini ama bugün onda tomurcuk gördüm. Çok mutlu oldum. Ee, begonvil kızım da tatilden dönüşte yaprakları hep kurumuştu. Bakın şöyle güzel güzel yapraklar da verdi. Bundan sonra bu aylarda açar mı bilmiyorum. Ee, şu anda bakın gayet güzel. Şöyle yere aldım onu. Ee, sukulentlerim de çok güzel gelişim gösteriyor. Sabah şunun içerisine, telgraf çiçeğimin içerisine şöyle e, yaprak güzeli çiçeğinden diktim. E, bu köklüydü. Bilmiyorum olur mu? Şöyle dibinde yine birkaç tane çeşit var. Şöyle karşıya doğru geçelim. Şunları size yine göstereyim. Aloe veralarım. Bakın bakın şuradaki sukulentim çiçeklenmeye başlamış. Nasıl açtığını bilmiyorum. İlk defa göreceğim ve bunun dibinde çam ağacı vardı. İki tane çam büyüyor bunun dibinden.
Ee, şöyle atlas çiçeğimi göstereyim size. Atlas çiçeğim de yeni yeni fideler vermeye başlamış şuralardan. Ben bunlardan hani satış yapmıştım ya. Kestiğim yerlerden yeni fideler çıkmaya başlamış. İyiyiz şu anda yani. Şurada çok sevdiğim böyle e, ortancaya benzer sardunyam vardı. Bakın bu da böyle. İki tane tomurcuk var onda şu anlık. Aralardan hatta üç tane, bakın bakın şuradan da geliyor. Bundan da vermiştim, satış yapmıştım. Umarım iyidir. Bakın şurada da e, kaktüsüm çiçek açmaya başlamış şöyle. O da açmaya karar vermiş. Gülüm de güzel görünüyor. Şimdi ben bunları suladım. Kırmızı atlasımı göstereceğim size. Ben bunları sulamıştım ama e, kompost vereceğim onlara biraz. Kırmızı atlasımın şurasından bakar mısınız? Yeni bir de veriyor. Şu bir dal, şöyle bir dal dikmiştim. Bayağı bir coşmuş. Dibinde de süs çamım var bakın. Bunlar suyu hiç sevmiyor. Onu bilin. Kompostumu size şimdi göstereyim arkadaşlar. Hangi çiçeği de vereceğim bilmiyorum çünkü suladım onları. Bakın şurada ne koydum içerisine. Fındık kabuğu. Şöyle göstereyim. Patates dilimleri. Soğan kabuğu. Bunu bir gece böyle beklettim. Şöyle hemen suyunu süzerek az koyacağım çünkü e, çiçeklerim su, sulu şu anda. Biraz e, toprağı nemlendirdikten sonra bu işlemi uyguluyoruz. Şimdi şu açmayan, yani tomurcuk olmayan sardunyalarıma bunlardan azar azar dökeceğim. Dipten çıkmasını da istemiyorum çünkü nemli ya kökleri. Şöyle bakın, yarım bardağı üç taneye bölüştürdüm. Bu da e, yeni sulama yaptığım için içine de. Bunlar arkadaşlar e, çiçeklerinize vitamin ve mineral olarak geri dönüyor. Açmayan sardunyalarımı dökeceğim. Yani aslında bunları da dökeyim azar azar. Açanların dibine de böyle azar azar vereceğim. Daha iyi açsınlar, coşsunlar diye. Bakın ne kadar verdiğimi görüyorsunuz. Şöyle. Ben şimdi bunu paylaştırayım bütün çiçeklerime. Siz de bu şekilde kompost yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın fındık kabukları, soğan kabuğu ve patates. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.